Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 2000 yılında yapılan nüfus sayımına göre Türkiye'nin nüfusu 64 milyon 729 bin 501 olup illerinin nüfusu ise şu şekilde sıralanmıştır. Adana 1 milyon 879 bin 695, Adıyaman 568 bin 432, Afyonkarahisar 696 bin 292, Ağrı 519 bin 190, Amasya 333 bin 927, Ankara 3 milyon 889 bin 199, Antalya 1 milyon 430 bin 539, Artvin 167 bin 909, Aydın 870 bin 460, Balıkesir 1 milyon 69 bin 260, Bilecik 197 bin 625, Bingöl 240 bin 337, Bitlis 318 bin 886, Bolu 255 bin 576, Burdur 246 bin 60, Bursa 2 milyon 150 bin 571, Çanakkale 449 bin 418, Çankırı 169 bin 44, Çorum 567 bin 609, Denizli 845 bin 493, Diyarbakır 1 milyon 317 bin 750, Edirne 392 bin 134, Elazığ 517 bin 551, Erzincan 206 bin 815, Erzurum 801 bin 287, Eskişehir 651 bin 672, Gaziantep 1 milyon 292 bin 817, Giresun 410 bin 946, Gümüşhane 116 bin 8, Hakkari 223 bin 264, Hatay 1 milyon 280 bin 457, Isparta 418 bin 507, Mersin 1 milyon 488 bin 755, İstanbul 11 milyon 76 bin 840, İzmir 3 milyon 431 bin 204, Kars 326 bin 292, Kastamonu 351 bin 582, Kayseri 1 milyon 38 bin 671, Kırklareli 323 bin 427, Kırşehir 221 bin 473, Kocaeli 1 milyon 192 bin 53, Konya 1 milyon 835 bin 987, Kütahya 592 bin 921, Malatya 685 bin 533, Manisa 1 milyon 276 bin 590, Kahramanmaraş 937 bin 74, Mardin 709 bin 316, Muğla 663 bin 606, Muş 403 bin 236, Nevşehir 275 bin 262, Niğde 321 bin 330, Ordu 705 bin 746, Rize 307 bin 133, Sakarya 750 bin 485, Samsun 1 milyon 191 bin 926, Siirt 270 bin 832, Sinop 194 bin 318, Sivas 651 bin 825, Tekirdağ 577 bin 812, Tokat 641 bin 33, Trabzon 720 bin 620, Tunceli 82 bin 554, Şanlıurfa 1 milyon 257 bin 753, Uşak 320 bin 535, Van 895 bin 836, Yozgat 544 bin 446, Zonguldak 630 bin 323, Aksaray 351 bin 474, Bayburt 75 bin 221, Karaman 214 bin 461, Kırıkkale 287 bin 427, Batman 408 bin 820, Şırnak 362 bin 700, Bartın 175 bin 982, Ardahan 122 bin 409, Iğdır 174 bin 285, Yalova 144 bin 923, Karabük 205 bin 172, Kilis 109 bin 698, Osmaniye 411 bin 163, Düzce 296 bin 712. 2000 yılında yapılan nüfus sayımına göre Türkiye ve illerinin nüfusu videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.